Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam zamanı olan pırasayla harika bir tarif hazırladım. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle yarım kilogram pırasayı yıkadıktan sonra halka halka olacak şekilde doğruyorum. Pırasaya yemeğine yedirecek bir lezzet. Ayrıntıları kaçırmamak için videomun sonuna kadar izlemeyi, eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Uygun bir tavanın içerisine dört yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Bir orta boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğan, iki diş de yine doğramış olduğum sarımsak ilavesini yaptım. Bu şekilde karıştırarak hafif renginin değişmesini ve soğanların kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Daha sonra üzerine doğramış olduğum pırasaları ekliyorum. Pırasalar yumuşayıncaya kadar kavrulmasını sağlıyorum. Ara ara kontrol ederek pırasaların kontrollü bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Hiçbir şekilde su ilavesi yapmadan bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Bir tatlı kaşığı biber salçası kullanacağım ya da domates salçası kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Son olarak baharatlarını ekleyeceğim. Tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber kullandım. Kullandığım tüm miktarı videomun altında açıklamalar kısmında da mutlaka ekleyeceğim. Kavrulan pırasayı servis tabağının içerisine alarak soğumaya bırakıyorum. Sunum aşamasında dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Ben şöyle ortasına hafif bir havuz açacağım. Bu arada sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacağım. Bu şekilde görsel bir tabak hazırladıktan sonra şimdi üzerine hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdu ekliyorum. Bu şekilde sarımsaklı yoğurt ilavesini yapacağım. Şimdiye kadar pırasayı bu şekilde denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum.
Ve lezzetini ikiye katlayacak olan tereyağlı kırmızı toz biberle gezdirdikten sonra yoğurtlu pırasa kavurmamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.